Düşmanlarını, özellikle esir aldığı Osmanlı askerlerini kazıklara çakarak işkenceyle öldürmesiyle tarihe geçen üçüncü Vlad, pek çok filme ve romana konu oldu. Osmanlılara yenilen Vlad'ın babası oğlunu rehin olarak vermişti. bin dört yüz kırk iki bin dört yüz kırk sekiz yıllarını Osmanlıların elinde rehin olarak geçirdi. bin dört yüz kırk sekizde ikinci Kosova Savaşı sonrasında Osmanlı desteğiyle Eflak'ın başına geçme girişiminde bulundu. Fakat kısa bir süre sonra Macaristan tarafından desteklenen Eflak Voyvodası ikinci Vladislav tarafından yenilgiye uğratıldı ve Boğdan'a sürgüne gitti. Erdel Bey'i Hunyadi Yanoş bin dört yüz elli altı yılında Belgrad şehrini Osmanlı kuşatmasına karşı savunmaya giderken Vlad'ın komutasına Güney Erdel'in savunmasını sağlamak için bir ordu verdi. Bu durumdan faydalanan Vlad, Eflak'a bir sefer düzenleyerek ikinci Vladislav'ı öldürdü ve üçüncü Vlad adıyla Eflak Voyvodası oldu. Bu görevi bin dört yüz elli altıdan bin dört yüz altmış ikiye kadar altı yıl sürdüren üçüncü Vlad Tepeş düşmanlarını çeşitli yöntemlerle cezalandırdı ve idam etti. Bu yöntemler arasında en meşhur olan kazığa geçirme, ölümünden sonra kendisine Kazıklı Vlad, Vlad Tepeş adının verilmesine neden olacaktı. Bunun yanında kazığa geçirilenlerin kanlarını fıçılarda toplatıp şarap gibi içtiğine dair söylentiler de vardı. Bu, Vlad'ın bir vampir olduğu efsanesine yol açmıştı. Vlad, bin dört yüz elli dokuz yılından itibaren Osmanlı İmparatorluğu'na vergi vermeyi reddetti ve Macaristan Krallığı ile ittifak yaptı. bin dört yüz altmış bin dört yüz altmış bir yılları arasında Tuna Nehri'ni geçerek Sırbistan'a ve Karadeniz kıyısına kadar ilerledi. Kendi ifadesiyle yirmi üç bin Türk ve Bulgar'ı öldürdü. yirmi bin Osmanlı savaş esirini kazığa geçirdi. Bu gelişmeler karşısında Osmanlı ordusu bin dört yüz altmış iki yılında Padişah ikinci Mehmet komutasında Eflak Voyvodası'na karşı sefere çıktı. Sefere katılanlardan Mahmut Paşa'nın hatıratına göre çok uzun mesafeler boyunca Osmanlı askerleri içilecek bir damla su bile bulamadı. Sıcak dayanılır gibi değildi. Türk askeri Eflak'ın başkenti Targovişte'ye ulaştığında Fatih Sultan Mehmet'in gördüğü manzara yaklaşık beş kilometre boyunca kazıklarla dizili bir alandan geçiyordu. Alan yaklaşık üç kilometre boyunda, bir kilometre enindeydi. Yerde uzun kazıklar dikiliydi. Yaklaşık yirmi bin kadar insan, erkek, kadın ve çocuk olmak üzere kazığa geçirilmiş durumdaydı. Bu kadar çok insanı kazıkta gören Osmanlı askerinin moralleri bozuldu. Aklını kaçıracak duruma gelenler oldu. Osmanlı ordusu dört Haziran bin dört yüz altmış ikide Targovişte Kalesi'ni aldı. Vlad, Fatih Sultan Mehmet'e başarısız bir suikast girişiminde bulunduktan sonra kaçtı.
Terk ettiği topraklardaki kuyuları zehirledi, ekinleri yaktı, hayvanları öldürttü. Hapishanelerdeki mahkumları, cüzzamlı ve vebalı hastaları Türklerin arasına karışmaya teşvik etti. bin dört yüz altmış iki yılında üçüncü Vlad'ın ordularının yenilmesiyle Eflak yeniden Osmanlı Devleti'ne bağlanmıştı. Vlad, Macaristan'a bağlı bir beylik olan Erdel'e kaçarak Macaristan Kralı Matthias Corvinus'tan yardım istedi. Ancak Eflak'taki Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı yeni yönetimi tanımış olan Macaristan yardım talebini kabul etmedi. Vlad, Matthias'ın emriyle bin dört yüz altmış iki yılında tutuklandı ve Budin'e getirildi. Önceleri hapsedilen Vlad, daha sonra kral ve ailesiyle iyi ilişkiler kurdu. bin dört yüz yetmiş dört yılında sürgün dönemi sona erdi. Bu tarihten itibaren Eflak'ı yeniden ele geçirme planları yaptı. bin dört yüz yetmiş altı yılında kuzeni Büyük Stefan ile birlikte Eflak'a döndü ve Voyvoda ilan edildi. Aynı yıl üç yüz askeriyle birlikte yeniden Osmanlı ordularına yenildi. Öldürülen üçüncü Vlad'ın kesilen başı, öldürüldüğünü ispat etmek için İstanbul'a, ikinci Mehmet'e gönderildi. Vlad'ın bir vampir olduğu rivayeti Almanya, Macaristan ve Rusya'da yayıldı. Buna rağmen Roman halkı onu bir kahraman olarak görmeye devam etti. Osmanlılar tarafından Kazıklı Voyvoda, kendi milleti Ulahlar tarafından Tepeş yani Cellat, Macarlar tarafından ise Drakul yani şeytan olarak adlandırılan üçüncü Vlad, kardeşi Radul ile birlikte bin dört yüz kırk iki yılında Osmanlılara rehin verilmişti. Rehin verildiğinde on iki yaşında olan Vlad, Edirne Sarayı'nda tutuluyordu. Burada Şehzade Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet'le birlikte Molla Gürani'nin derslerine katıldı. Fatih Sultan Mehmet kendisiyle iyi ilişkiler kurdu. Vlad'ı bin dört yüz elli altıda Eflak Prensliğine atadı. Vlad, Osmanlılardan öğrendiği komuta ve idare yetenekleriyle kendisini kabul ettirdi. Boğdanlıları ve Macarları birkaç defa bozguna uğratmıştı. Osmanlı Devleti'ne sadık görünüyor, her yıl haracını bizzat padişaha getiriyordu. Padişah da kendisine hilatlar giydirip ihsanlarda bulunuyordu. Ancak Fatih, Mora ve Karadeniz sahilleriyle uğraşırken Vlad eski bağlılığını göstermemeye başladı. Artık vergilerini bizzat getirmek bir yana hiç göndermiyordu. Kendi hükmü altındaki insanlar dahil olmak üzere çevre ülkelerin de mensuplarına zulmetmeye başlamıştı. Batılı kaynaklar onun işkencelerinden uzun uzun söz etmekte ve vahşi bir canavara dönüştüğünü anlatmaktadır. Üçüncü Vlad, kazığa geçirdiği insanlardan oluşturduğu bir dairenin ortasında saray halkıyla beraber yemek yemekten büyük zevk alıyordu. Özellikle de Türkleri bu işkenceyle öldürmek onun için bir tutku haline gelmişti. Eline Türk esirler geçince ayaklarındaki derinin yüzülmesini, açığa çıkan etin üzerine tuz dökülmesini, Ve ızdırabın artması için keçilere yalatılmasını emrederdi. Bir gün şehirdeki bütün dilencileri çağırtarak büyük bir ziyafet verdi. Dilencileri iyice doyurduktan sonra masayı ateşe verdirip hepsini diri diri yaktı. Bir defada birkaç kadının göğüslerini kestirip yerlerine çocuklarının başlarını diktirmişti. Bazı kadınları da kazanlara attırıp haşlatıyor, etlerini çocuklarına yediriyordu. İnsanları doğramak, kazanlarda kaynatmak için özel yöntemler uygulamıştı. Bir gün eşek üzerinde tesadüf ettiği bir papazı eşekle birlikte kazığa geçirtti. Dil öğrenmek için Eflak'a gelen dört yüz Macar ve Erdelli genci casus oldukları gerekçesiyle diri diri yaktırdı. Bohemyalı altı yüz kadar tüccarı da pazar yerinde kazığa vurdurdu. Bunların hepsini bir şenlik havasında yapıyordu. Tüm bu olanlardan haberdar olan Fatih kendisini kolay yoldan cezalandırmak istedi. Bunun için Silistre Bey'i, Katip Yunus Bey'i Vlad'a yollayarak vergisini bizzat İstanbul'a getirmesini istedi. Vlad ise İstanbul'a geldiğinde Eflak'ın korunması için Fatih'ten asker istediğini bildirdi. Fatih, Niğbolu Sancak Bey'i Hamza Bey'i bu istek üzerine Eflak'a gönderirken Vlad'ın mutlaka getirilmesini de emretti. Hamza Bey ve askerleri Tuna önüne geldiğinde nehrin donmuş olduğunu görüp beklemeye başladı. Vlad ise Fatih'in tasavvurundan haberdar mı olmuştu yoksa bir planla mı asker istemişti bilinmez. Donmuş olan Tuna'yı geçerek herhangi bir saldırı beklemeyen Hamza Bey kuvvetlerine baskın verdi. Bu baskında Katip Yunus Bey şehit olurken Hamza Bey de esir düştü. Bütün esirler kol ve bacakları kırıldıktan sonra kazığa oturtuldu. Vlad, Hamza Bey'in kellesini Macar kralına yollayarak kendisinden yardım istedi. Vlad bundan sonra Niğbolu, Vidin ve bütün nehir boyu şehirlerini yağmalayıp katliamlar yaptı ve yirmi beş bin esirle Eflak'a döndü. Bu feci durum karşısında hayli hiddetlenen Fatih derhal sefer hazırlıklarına başladı. Bizzat kendisi ordusuyla Vlad'ın peşine düştü. Osmanlı öncü birlikleri Vlad'ın ordusunu bozguna uğrattı. Ancak Vlad'ı ne kadar arasalar da bulamadılar. Kazıklı Voyvoda Macaristan'a sığınmıştı. Osmanlılarla yeni barış yapmış olan Macaristan kralı başına yeni bir bela açmak istemiyordu. Kral Vlad'ı gelir gelmez hapsetti. Fatih, Kazıklı Voyvoda'nın yerine küçük kardeşi Radul'u yıllık on iki bin duka vergiye bağlayarak Eflak Beyliği'ne getirdi. Radul, Osmanlılara sadakatini bozmadı. Macaristan'da hapis kalan Vlad, bin dört yüz yetmiş altıda Eflak ülkesinde yeniden göründü. Boğdan ve Erdel birliklerinin desteğiyle tahtını yeniden ele geçirdi. Ancak teyakkuz halindeki Mihaloğlu akıncıları Aralık bin dört yüz yetmiş altıda Vlad'ı Bükreş yakınlarındaki Balteni'de ani bir baskınla yakaladı ve başını kesti.
Kesik başı İstanbul'a ikinci Mehmet'e yollandı. Yüzyıllar sonra Kont Drakula gibi birçok efsaneye, vampir hikayelerine konu olan üçüncü Vlad bu şekilde tarihten silinmiş oldu. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere.